Okay sormuş. Hocam grupta kiminle takıldığıma dikkat ederim. Tavsiyenizi biraz açıklar mısınız? Yani dostlar arasında da grupta şimdi grubuz doğru ama grupta derse gelen var, derse gelmeyenler var. Öyle değil mi? Grupta birisi derse gelmiyor diye çıkarmıyoruz gruptan. Gruptan kişi çıkmak isterse çıkarıyoruz. Ya da kasten burada dediği gibi zarar verirse çıkartıyoruz. Ama onun dışında herkes aramızda, o çevre içerisinde olabilir. O yüzden biz de ne yapmam lazım? Kimden örnek alacağım? Kim çalışmada istikrarlı, sürekli vesaire ilerliyor? Onları örnek almam lazım. Neden? Yine çok basit. Çünkü ciddi olmayan bir arkadaşla takılırsam ne olacak? Herkesin egosu büyüyor. Derslere gelmediğim zaman bu egoyu kompanse edemem ben. Bu çok bariz olacak yakında. Biraz çalışın bakın. İnsanın egosu sürekli büyüdüğü için bir şeyle üstünü örtmesi lazım. O yüzden çalışma bize şifa diyor. Biz daha farkında değiliz bunun. Biz egomuzun da her gün büyüdüğünün farkında değiliz. Adam büyüdüğünün farkında değil içinde egosunun. Çocuklarımızda daha çok göze batıyor. Çünkü büyüdükçe, yaşları büyüdükçe görüyoruz ki egoistleşiyor. Adam belli bir yaşa geldikten sonra sanıyor ki artık ben böyleyim. Artık sen öyle falan değilsin. Yok öyle bir şey. Hepimizin egosu giderek büyüyor. Egoizm hep büyür. Çalışma o yüzden büyüyen egoma hep üstünü örtecek şekilde kompanse etmeli. Ki yaşadıklarım, hissettiklerim, yaptıklarım, içimde ortaya çıkan her şeye akıl ekleyeyim. Yoksa akıl ekleyemem. İnsanoğlunun tüm problemi buradan kaynaklanıyor zaten. Muazzam bir nefret var ve herkesin sorduğu şey dünya nereye gidiyor? Sevgili kardeşim, dünyanın <laughs> gittiği yer yani egoizmin bizi götürdüğü yıkım. Yani götürdüğü yer orası. Yani ne yapabilirim? Büyüyen egoma karşı sürekli erdemlik ekleyerek kendime müdahale edebilirim. Yoksa eşek benim üstümde olacak. O yüzden dostlar arasında grupta da dikkat etmem lazım ki çalıştığım adamlar, takıldığım adamlar istikrarlı çalışanlar olsun.
Çünkü grupta da ne olacak? Merkez olacak, daha az çalışanlar olacak, daha da az çalışanlar olacak, daha da az çalışanlar olacak. Tüm dünya da böyle. Herkes için yer var ve hiç sıkıntı yok. Ama kişi nerede olacağını tayin ederken, kendisine bir rota çizerken bunun farkında olmalı. Egom sürekli artacak. Bunu kompanse edecek bir mekanizma olması lazım. O yüzden hep ne diyorum? En önemli şey bir insan için manevi yolda ilerleyen bir adam çerçeve. Haftada 1 olur, 3 olur, 5 olur, 7 gün olur. Önemli değil. Ama adamın bir çerçevesi olursa kompanse edecek en azından bir yeri var. Akabinde dostlarla takıldığı için haftada 2 de gelse, 3 de gelse dostlarla kompanse eder bunu. Ama derslere hiç gelmeyenler var. O yüzden eğitim merkezinde de öyle. Derslerde yoksa, bilmiyorum farkında mısınız da yoklama alıyoruz yani. <laughs> O yüzden derslerde yoksa yani ne yapacağım? Diyeceğim ki 2019'a yine gelsen. Niye? Çünkü geldiğin zaman senin egon burada olanları anlamadığı için yıkıma neden olur. Öyle değil mi? Yanlış değil mi? Futbol takımı düşünün. Futbol oynamak istiyorsun. Antrenmanlara gelmemişsin. Maça çıkarırlar mı adamı? Çıkarmazlar. Biz niye çıkaralım? O yüzden eğitim niye önemli? Çünkü gelecekte yaşayacağım şeyleri oturtuyorum. 3 aşağı 5 yukarı hepsini anlamıyor olabilirim. Çalıştıklarımı unutuyor olabilirim. Önemli değil. Yine yine çalışacağız bunları. Bakın 20 yıldan sonra, 20 yıl sonra Rabaş ikinci makaleyi cumartesi yine çalıştık. Niye? Demek ki gerekli. Ama kişinin bir çalışması, bir istikrarı olması lazım ki, bir çerçevesi olması lazım ki biz bilelim beraber gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? O yüzden yeni gelen arkadaşlar özellikle grupta, böyle ana ekipte, orada nerede olduğunuza, nerede olacağınıza siz karar verin. Sıkıntı değil. İsterseniz burada da olursunuz. Problem değil. Dersiniz ki abi bu çok yoğun bir çalışma. Ben yoğuna gelemiyorum. Kesinlikle saygı duyarım. Hiç problem değil. Burada ol. Dert değil. Ama burada olan kişinin bile biraz hayatıyla ilgili bir şey bilmesi lazım.
Öyle değil mi? Her gün biz yaşarken bir şey öğrenerek yaşıyoruz. Yani her gün hayattan bir tecrübe ediniyoruz. Burada olan kişi, en uç noktada olan kişi bile Yaradan ne diyor? Benim evim herkes için diyor. Yani en uzak, yani adam bile Yaradan'ı bilecek diyor ama Yaradan'ı bilmesi için tutunacak bir yeri olması lazım adamın. Yani minimum bir yerden ipin ucundan tutması lazım adamın. O yüzden siz temponuz, her şeyiniz size bağlı. Gruba zarar vermediği sürece insan aramızda kalabilir, kardeş gibidir. Hiç ayırt etmeyiz kimseyi, gerçekten öyle. Herkes kalabilir. Çalışmak istediği kadar da tutunabilir. Hiç önemli değil. Bazı insanlar var doğaları gereği ya hep ya hiç diyor. Yani ben ya hep ya hiç abi. Ya bunu yaparım ya da yapmam. Ama herkes öyle değil. Herkes öyle olmak zorunda da değil. Bazı arkadaşlar diyor ki abi ben arada bir geleyim, ayda bir geleyim, haftada bir geleyim. Bana yer var mı? Yer var. Gruba zarar verme, aramızda ol. Katılmak istediğin şeye katıl, çalış. Arada sırada insan çıkıp geri de geliyor. Çıkıyor bir gruptan. Ondan sonra dışarıdaki hayatta bir şey yokmuş diye geri de geliyor. Öyle çok yapan var. Oluyor. Ona da sıkıntı yok. Ona da hiç problem yok. Ama bilin ki kişi ne kadar uzaksa o kişiden alacağın şey daha az. O yüzden esas alacağın, örnek alacağın her zaman grupta sıkı çalışan elemanlar olacak. Sıkı çalışmayı onları örnek alacaksın. Akabinde burada mı olursun, burada mı olursun, burada mı olursun, burada mı olursun? Önemli değil. Ama bil ki bir yön veren bir grup içerisinde olman lazım. Yani onları örnek alman lazım. <clears throat> O kişinin burada olmasıyla burada olması, şurada olması dostu ayırt ediyorum anlamına gelmez. Dostu ayırt etmek değil o. Her dost için yer var. Herkese her zaman 6S formülüyle gidiyoruz. 6S formülü herkes için her zaman geçerli. Haftada bir geliyor, ona daha az sevgi. Bu haftada 5 geliyor, ona daha çok sevgi diye bir şey yok. Bu sabit. Yaradan ne diyor? Ben iyiye de kötüye de iyiyim diyor. Herkese iyi. O yüzden 6S formülü herkes herkes için uygulayacak. Herkes herkes için. Bu konuda hiç tavizimiz yok.
Tamam. Çünkü Yaradan da öyle. İyiye de sevgiyle, kötüye de sevgiyle. Bu şekilde. Ayırt etmek yok. Dostu yargılamak da yok. Belki adam gelemiyor. Belki ne bileyim ailesi var, belki bir sıkıntısı var. Bilmiyoruz ki biz arkadaş niye bugün gelemedi. Bilmiyoruz ki. Niye yargılayalım ki? Öyle değil mi? Kimse kimsenin halini bilemez. Hiçbirimiz de onun yerinde değiliz. Onun yerinde olsak dahi onun hissettiklerini de hissedemeyiz. Bilmiyoruz. Bugün geldi geldi, yarın gelemedi. Daha az sevgi, yargılama falan yok o tür şeyler. Tamam. Herkes, tüm realite, tüm yaratılış bu şekilde. O yüzden yaratılışta çemberler içinde, Talmud Eser Sefirot kitabında da çalışıyoruz bunu. Tamam. Merkezden burası Malhut. Malhut'tan dışarıya doğru. Şöyle. Tüm çalışırız bir ara. Teknik dersleri.